Bulmaca Part bir. İlk önce kar- karakter tanıtımı yapacağım. Sesi niye açık falan? Bakalım kısılıyor mu? Açılmış. Şuradan kısalım o zaman. Ben şöyle tutacağım. En son ben neredeydim? Yok. Okuldaydım. Seni yaşatacak. Ha, karakter tanıtacak. Neyse buradan tanıtayım. Bu. Bu, bunun ismi Ece. Bu anne. Bu anne ismini daha bir şey bulamadık. Hmm, buna birisi vardı. O nerede? Heh, o da burada. Bunun ismi de ismin bunun ismi de Bella. Şunun ismi Bella. Bunun ismi de Melike. Bunun ismi. Annenin ismi. Şimdi bu okuldaydı en son. Şuna kişi gitsin. Teneffüs oldu bunlar da hala nerede kaldı ya? Neyse. Ben oturayım. Ben de gideyim oturayım. Zil çalar birazdan zaten. Değerli başlar. Evet çocuklar. Bulmacaya devam ediyoruz. Çocuklar şöyle tutmam gerekiyor. Bulmacaya devam ediyoruz. Ee, sen kalk çocuğum. Sen kalk çocuğum. Gel bakalım. Bakalım. Ha, bir tane. Bir dakika arkadaşlar. Çocuk koymayı unuttum ben. Koyayım bakayım. Çıkın be gidin. Bir dakika. Sen şuraya da Ece kalksın. Vallahi hep hiçbirinizin ismini bilmiyorum, hatırlamıyorum. Sadece Ece'yi hatırlıyorum. Neyse Ece'cim şimdi siyah saçlı bir kız var burada. Ee, işte onu bulacaksın. Ben seni burada izliyorum. Tamam hocam. Ama telefonu yasak okulda. Onun şeyi var. Hmm, şurada bir tane hoca olması gerekiyordu.
Birazdan gelir o, beklesen orada. Seni bekleyeceğiz biz zaten. Hocam bebeğinizi getirmişsiniz. Getirdim. Şunu da şöyle koyayım. Neyse bu bebeği... Bu bebeğin şeyi vardı. Puset gibi bir şey vardı. Kız, bunun puseti nerede? Neyse şuradan alayım. Şu puseti alayım. Bu pusete koyayım bebeği. Evet, ne istiyorsun? Telefonumu mu alacaktım? Evet hocam ama geri verin. Tabii ver, vereceğim. Niye vermeyeyim mi? Neyse hocam. Ben derse gidiyorum. Tamam hocam geldim. Evet. Buraya kapatacağım. Tamam hocam geldim. Tamam hadi bulabilirsin. Neredesin küçük kız? Öyle yapma, çıkabilir. Şuraya bakalım bir. Aa buldum. Buradaymış. Hmm. Çok tatlısın sen. Neyse kızım. Şimdi onu koy oraya. Tamam hocam. Bay bay. Annesi babası yok mu hocam onun? Annesi babası biraz... Onun annesi gelir. Gel kızım.